Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim evimizden bir kesit sunayım size günlük yaşantımızdan. Evet. Süleyman Baba da orada oturmuş kahvesini içiyor. Süleyman Baba, var mı mesajın bizimkilere?
Hepinizi öpüyoruz. Sağlık diliyoruz.
Hadi bakalım.
Koronavirüsten kendinizi koruyunuz.
Evet, evet.
Evden çıkmayınız.
Evden çıkmayalım, doğru.
Tamam.
Bak Foça'da temizlik yapıyor. Oturmuş baş köşeye hem de. Baş köşede yani. Balkonumuza doğru ilerliyoruz. Burası bizim huzur yerimiz. Kahvaltımızı ediyoruz burada. Bu da 40. evlilik yıl dönümümüz Özbekistan'da bir arkadaşın hediyesiydi. Çok kıymetli. Kaktüslerimiz var. Hikmet Hanımcığımın yastığı da orada duruyor baş köşede. Bu da çayneklik diyorlar Özbekistan'da. İçi pamuk dolu. Çayı sıcak tutuyor. Çiçeklerimiz ve bahçemiz. Çıkamadığımız, uzaktan seyrettiğimiz bahçemiz. Buluşmak üzere.